Evet efendim, programımızın birinci bölümü buradan başlıyor ve programımızın birinci bölümünde GCM Yatırım Araştırma Müdürü sevgili Kudret Ayyıldır'la birlikte olacağız. Kudret merhabalar, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba Eren, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Kudret, küresel taraftan başlayalım. Çünkü yurt dışı tarafı bayağı bir konuşuyoruz. Enflasyon, yükseliş hareketi devam ediyor, edecekmiş gibi de gözüküyor. Bunlar zaten genel tartışma konuları ama bu hafta içerisinde oldukça önemli bir gelişme var ki hepimizin malumu Perşembe günü Avrupa Merkez Bankası bir karar açıklayacak ve son toplantıda 50 baz puanlık bir faiz arttırımına gitmişti Avrupa Merkez Bankası ve bugün gelmiş olduğumuz noktada 75 baz puanlık faiz arttırımına piyasalar oldukça yüksek olasılık veriyorlar. Peki senin olasılığın ne? 50'den devam mı eder yoksa 75 baz puan gibi radikal, yani Avrupa Merkez Bankası için radikal sayılabilecek bir faiz arttırımına gitmeye gerek duyar mı?
Normal şartlarda aslında 75 baz puan faiz artışını yapması gerekiyor. Çünkü piyasa fiyatlama dinamikleri, Avrupa Merkez Bankası'nın verdiği mesajlar ve piyasaların bu mesajları gerektiği şekilde fiyatlama alanına sokmuyor olması, yani ECB'ye olan güvenin bir miktar azalıyor olması, bu noktada ECB'nin piyasa beklentisi doğrultusunda bir hareket yapabilme senaryosunu ön plana çıkartıyor. Tabii ama Avrupa'yı Amerika'dan ayıran en önemli özellik, özellikle Rusya-Ukrayna sürecinde enerji bağımlılığı tarafındaki görüntüsü ister istemez işin ekonomik aktivitesinde büyük bir çöküntüye sebebiyet veriyor. Hani Amerika'da enflasyonla mücadele konusunda faiz politikasını devam ettiriyor ama istihdam piyasası Fed'in Amerika'nın en sağlam tarafı. Her ne kadar son işsizlik oranı 3.7 gelse de ama aynı şey Avrupa için konuşamıyoruz maalesef.
Doğru.
Bu sebeple de bir yandan resesyon süreci, bir yandan da enflasyonla mücadele ister istemez o dengeyi ECB'nin net bir şekilde başarılı yönetememesine sebebiyet verdi. Bunun bir de geç davranılması, hatta Powell benzeri bir samimi eleştiri yapmayan bir tavırla da süreç biraz daha değişmiş oldu. Bu anlamda baktığımız zaman da hani en azından bir miktar daha kredibilite kazanabilmesi açısından önemli bir kurum çünkü ECB. Bu anlamda 75 baz puan faiz artışı yapması ve basın toplantısında da Başkan Lagarde'ın buna ilişkin mesajları vermesi lazım. Yani Avrupa ekonomisi resesyona girse dahi işte ECB faiz tarafındaki gerekli aksiyonları alıp enflasyonla mücadele konusunda aksiyonlarını hızlandıracaktır şeklinde daha böyle şahin bir görüntü sunması gerekiyor. Aksi takdirde ve gerçekleştirilecek faiz artışları piyasa üzerinde Euro'nun güçlenmesine ya da doların o kuvvetlenme eğiliminin sınırlanmasına olanak tanıyamayacak. Euro dolar daha da alt bölgelere gelip orada biraz sadece Euro'yu değil diğer gelişmiş ve gelişmekte olan ülke para birimlerinde baskılamayı sürdürecektir.
Kudret, 75 baz puanlık faiz arttırımı yaptı diyelim ki.
Avrupa Merkez Bankası. Bu enflasyonla mücadele noktasında yeterli olacak mı? Çünkü bu aslına bakarsan sadece senle benim şu anda konuştuğumuz bir konu değil, bütün dünyanın konuştuğu konu bu. Yani bugün gelmiş olduğumuz noktada Rusya çok ciddi anlamda doğalgaz kartını oynuyor. Oynaması gerekiyor, gerekmiyor. Orası zaten siyasi bir konu, orası farklı bir dünya, farklı bir unsur. Fakat şunu söylemek istiyorum. Doğalgaz komple kesilmiş durumda. Ve dolayısıyla enerji maliyetlerinde kuvvetli bir yükseliş hareketi olması sebebiyle enflasyonun da yukarı doğru gelmesi bekleniyor. Yani mesela bugün Goldman Sachs'ın yapmış olduğu bir açıklama var ve diyor ki Avrupa'da hane halklarının enerji faturaları 2023 ilk çeyreğine kadar 2 trilyon euro olacak. Yani bu enflasyon demek diğer tabirle ve kuvvetli bir enflasyon demek. Şimdi böyle bir unsurda yani enflasyonun ana kaynağı an itibariyle enerji maliyetleri ve Avrupa Birliği, Euro bölgesi, Almanya, Fransa özelinde değerlendirmek gerekirse özellikle de petrolden ziyade doğalgaz fiyatlarındaki yükseliş hareketiyken enflasyon sebebi olarak söylüyorum bunu. Merkez Bankası'nın 75, 50, belki 100 baz puan ne derece etkili olacak? Bu enflasyonu aşağı doğru çekmeye yeterli olur mu sence?
Kesinlikle olmaz. Ancak şu bir gerçek, yani enflasyonla mücadele konusunda her kesimin kendine ilişkin atması gereken adımlar var. Burada Merkez Bankası'nın en temel görevi işte bu noktada enflasyonun yukarı yönlü eğilimini biraz olsun azaltabilecek adımları atıp piyasa beklentisini de buna göre yönlendirmek. Özellikle burada beklentideki katılığı gidermek gerekiyor. Yani Merkez Bankası burada faizi arttıracak ki yeni dönemde de bu artış mesajını verecek ki piyasa buna geleceğe yönelik alışma sürecinde daha efektif bir şekilde destek olsun. O şekilde olmuş olsaydı bugün Fed'in gelmiş olduğu noktasında enflasyonda da önemli düşüşler olabilirdi. Tabii ki burada faiz artışları enflasyonu düşürmek için öyle çok yeterli bir kaynak değil. Hele hele işin ekonomi aktivitasyonu boyutunda Avrupa şu anda çok sıkıntılı bir noktada olduğu için Amerika kadar eli güçlü değil istihdam piyasasında olduğu gibi. Bu sebeple de ECB'nin yapacağı hamle aslında yeterli gelmeyecektir. Ancak burada yine söylediğim gibi piyasayı yönlendirebilmesi, kredibilitesini gösterebilmesi adına bu tür aksiyonları zamanında ve doğru bir şekilde atması lazım ki en azından enflasyon hedefine ulaşabileceği süreyi biraz daha aşağı doğru çekebilsin. Aksi takdirde hani bu şekilde olumsuz bir senaryo var. İşte ben burada gerekli müdahaleyi yapmadığım zaman otomatik olarak bu sefer daha sonra yapacağı hamle şu anda yapacağını belki de katları olacak. Yani şöyle düşün, bir Deniz önünde bir kum alanı olduğunu, bir plaj olduğunu düşün. Siz orayı dolduruyorsunuz ama normalde 10 kamyon kum ya da çakıl atmanız gerekirken işte siz diyorsunuz ki ben 3 kamyon çakıl atayım, daha sonra tekrardan atarım diyorsunuz. Ama belli bir zaman geçiyor. Siz 7 kamyon çakıl atmak yerine bu sefer 30 kamyon çakıl atmak zorunda kalabiliyorsunuz. Yani yerinde ve zamanında müdahalelerle piyasayı yönlendirmek ve mevcut arka planda bozulan aktivitasyonu gerçekleştirebilmek, yani ilerletebilmek için ve süreci kontrol altına alabilmek için de hükümetten bu anlamda destek almak lazım. Çünkü hiçbir şekilde sadece para politikası enflasyonu çözmez. Para politikası ile birlikte maliye politikasının da eşdeğer bir şekilde devam etmesi lazım. Aksi takdirde hani birisi büyüme temasında, birisi enflasyon temasında gittiği zaman da bir fayda sağlamaz. Yani bunu bu şekilde izah etmekte fayda var.
Peki gelelim Euro dolar paritesine Kudret. Çünkü bir seviyesinin altı çok fazla konuşulan bir unsurdu ama daha geçtiğimiz haftalarda 99'un da altı test edildi. Ki benim şahsi görüşüm bir seviyesinden ziyade 99 teknik olarak daha önemli. Bu seviye kırılırsa biraz daha Euro'nun değer kaybı hızlanır gibi ben değerlendiriyorum. Hem teknik hem de temel dinamiklerde aslına bakarsan bunu destekliyor. Bu benim yorumum. Şimdi senin yorumunu sorayım. Euro dolar paritesinde özellikle de Avrupa Merkez Bankası'nın faiz arttırım gücünü kuvvetlendirmesi, işte 50 baz puandan 75 baz puan arttırması durumunda bu fiyatlamalara yansır mı? Yani Euro'yu destekleyen bir adım mı olur? Yoksa Euro şu anda Avrupa Merkez Bankası'nın faiz politikasına değil, farklı dinamiklere mi bakıyor? İşte enflasyon, resesyon, daha da önemlisi doğalgaz ve petrol fiyatları gibi. Ne dersin? Nasıl yorumlarsın?
Öncelikle şunu net bir şekilde vurgulamak lazım. En azından Euro dolar işlemcilerinin de bu noktada bilmesi gereken en önemli temel kural şu. Euro dolar paritesinde boğaların hakim olabilmesi için Fed'den ziyade Avrupa Merkez Bankası'nın hem faiz aksiyonuyla vereceği gerçekleşen adımlarla hem de Başkan Lagarde'ın vereceği mesajlarda o şahinlik görülmesi lazım. Aksi takdirde hani 75 yaptık, Euro doları 1.02'lere taşıdık. Hani çok da önemli olmayacak. Çünkü buradaki işin trade fırsatlarına baktığımız zaman her daim Euro dolar paritesi 1.03'e yaklaşırken Euro'dan dolara geçebilmesi adına önemli fırsat olacak. Yani Euro dolar long'dan ziyade yükselişleri short'a dönecek bir konumda Euro dolar paritesi. Bu da ister istemez 0.99 senin de bahsettiğin gibi önemli bir bölge. Onun da altında 0.97, 0.96 gibi rakamları konuşmak zorunda kalacağız. İşte biraz önce Merkez Bankası'nın aslında yapması gereken görevlerinden bahsederken bunu izah etmiştim. Çünkü dikkat ettiysen geçen hafta da Merkez Bankası'na ilişkin faiz artışı beklentileri gündemde olsa da Euro dolar paritesinin 1.01'in üzerinde bir fiyatlamayı çok görememiştik. Geçen hafta bunu çok net şahit olduk. Bu da aslında verilen mesajın piyasa tarafından net bir şekilde desteklenmediğini, yani ECB'nin oradaki güven kaybının fiyat üzerine nasıl yansıdığını görebilmekteyiz.
Doğru.
Yani dünyanın iki numaralı Merkez Bankası diyebileceğimiz bir kurum. Bu anlamda Euro dolarda yukarı yönlü hareketler her daim soru işareti olacaktır. Ne zaman güvenilir bir görüntü sunar, o zaman Euro doları 1.03'lerin hatta 1.05'lerin üzerinde görebiliriz. Aksi takdirde yukarı yönlü hareketlerde ben burada grafiksel anlamda baktığım zaman 10 Şubat 2022'den beri devam eden düşen trend, bu trendin üst bölgesi 1.0280'lerden geçiyor. Hani belki buraya kadar bir yükseliş olabilir ama devamını bekliyor musun diye soracak olursan hayır derim. İlaveten bu yükselişler benim grafiğime baktığım zaman bir alım fırsatı değil, aslında Euro'dan tekrar dolara dönebilmek adına önemli bir avantajdır diye düşünüyorum. Bu da tabii bizim açımızdan, yani yurt içi taraftan da olumlu bir gelişme değil.
Şimdi tabii 75 baz puanlık faiz arttırım olasılığının konuşulduğu tek Merkez Bankası Avrupa Merkez Bankası değil. Diğer tarafta FED zaten çok büyük ihtimal 21 Eylül toplantısında 75 baz puan yapacak gibi duruyor. Yüksek bir ihtimal. Zaten fiyatlamalara baktığımız zaman piyasalarda bu ihtimali fiyatlıyor olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Diğer taraftan İngiltere Merkez Bankası da yine 50 baz puanlık faiz arttırımlarını 75'e doğru evrilmesine sağlayacak gibi de bir görüntü var. Bugün İngiltere Merkez Bankası Para Politikası Komitesi üyesi, yani oy hakkı olan bir üye, Catherine Mann yapmış olduğu açıklamada diyor ki İngiltere'nin faizleri daha hızlı ve güçlü şekilde arttırması gerekebilir diyor. Ve 75 baz puan faiz arttırımı yapılıp yapılmayacağı önemli bir soru ama bizim yapmamız gereken orta vadeli enflasyon beklentilerini aşağı doğru çekmek ve uzun vadede enflasyon beklentilerini istediğimiz seviyede çıpalamak. Yani sanki 75 baz puana göz kırpan bir açıklamaymış gibi duruyor. Ne dersin, İngiltere Merkez Bankası'ndan da 75 baz puan faiz arttırımı beklemek gerekiyor mu? Çünkü yanlış hatırlamıyorsam FED ve Avrupa Merkez Bankası ile kıyasladığımız zaman aslında Avrupa Merkez Bankası'nı bir tarafa bırakmak lazım ama FED ile kıyasladığımız vakit ya da diğer gelişmiş ülke merkez bankalarıyla kıyasladığımız zaman faiz arttırımına en hızlı başlayan, ilk başlayan Merkez Bankası Bank of England oldu. Yani İngiltere Merkez Bankası oldu. Nasıl değerlendiriyorsun bu açıklamaları? Beklemeli miyiz oradan da 75 baz puan?
Kesinlikle katılıyorum. Yani hafızam beni yanıltmıyorsa 2021 Aralık'ta İngiltere Merkez Bankası aksiyona geçmişti.
Doğru.
Tabii burada beklenti katılığını gidermek çok önemli ve verilen mesajlar da bu katılığı gidermek için uğraşılıyor. Yani Bank of England'ın bu noktada 75 baz puan faiz artışı gerçekleştirip orta vadeli hedeflerine yakınsayabilecek bir potansiyel içerisine girme beklentisi sadece bu İngiltere Merkez Bankası için değil, diğer merkez bankaları da içinde önemli. Çünkü bir noktada o enflasyondaki yukarı yönlü hareket sınırlanacak ve belli noktalarda aşağı yönlü eğilim gelecek. Tabii bu Avrupa ekonomisi sürecinde, Rusya-Ukrayna sürecinde, Çin'in oradaki durumu, yani gerçekten dikkatle takip etmemiz gereken bir süreç. Ama şu anda gördüğümüz husus, merkez bankaları, özellikle büyük merkez bankaları agresif faiz politikasıyla en azından enflasyonla alakalı kendi üzerine düşen görevi daha iyi bir şekilde yapabilmek adına mesajlar vermeye çalışıyor, aksiyonlara girmeye çalışıyor. Ben de bu noktada özellikle orta vadeli hedeflerine bu anlamda ulaşabilme ihtimalini kuvvetli görüyorum. Ama tabii hani şimdi ECB'den yola çıkacak olursak şimdi 75'i yaptık ama Başkan Lagarde konuşmasında o şahinliği vermediği zaman o zaman 75'in yapmanın da bir anlamı kalmayacak gibi. Eğer burada Bank of England 75 yapıp yine şahin mesajlarını verirse o zaman o noktada da enflasyonla mücadele konusunda ciddi bir adım atmış olur. Nitekim senin de bahsettiğin gibi hani en erken faiz artışıyla sürece müdahale eden bankaların başında geliyor. Bu anlamda da Bank of England da bu sürece aktif bir şekilde devam edecektir diyebiliriz.
Kudret, değerli yorumların için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.